XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda oyundaki en iyi karakter Ultra Efsanevi Kaze'yi çıkarıyoruz.
Mu acaba?
Çünkü beraber Brawl Pass'i açacağız. Ve gördüğünüz gibi tam 102 ödül var. Şu anda hesabımdaki eksik olan tek karakter Kaze. Bakın 93 bölü 94 diyor. Yani eğer Kaze'yi elde edebilirsek ve onu çıkarabilirsek hesabım tekrar max olacak. Ve şu an bunu yapabileceğimiz en ucuz ve en iyi yol tabii ki tüm Brawl Pass'i bu videoda beraber açmak. En başından en sonuna kadar.
Çok fazla şey yapacağız.
Bir de XO Ailesi dükkanda şuradaki ücretsiz altın dolgu ve buradaki elmasları al demişsiniz. Çünkü alırsam sanırım bir tür bug oluyormuş ve sürekli sürekli bize elmas veriyormuş, sonra kostüm mü veriyormuş, bir şey oluyormuş. Onu da şu an deneyeceğim ve göreceğiz.
Umarım beni kandırmıyorsunuzdur. Bak sonra çok üzülürüm.
Elmasları al diyorum. Şimdi bir elmas geldi. Yorumlarda söylediğinize göre şu an bir daha elmas gelmesi lazım. Bakalım gelecek mi? Ana, bir saniye, bir elmas karşılığında bunu mu alıyorum? Aa, çok garip. Bir saniye. Şimdi gelen o bir elmasla buradaki <laughs> 33 tane mücevherimi alacağım. Tamam, alıyorum bakalım. Gerçekten XO Ailesi galiba bug olacak şu an. Tıkladım bakalım. Hop geldi, tamam. Sıkıntı yok. Ana. Aa bakın, bir tane daha geldi. 33 mücevher karşılığında 10 altın veriyor bu sefer de. Tamam, kabul ediyoruz. Anında aldık. Şimdi yine gitti. Yine gelecek mi bakayım? Aa bak geldi geldi geldi. Şimdi 10 altın karşılığında elmas. Tamam, ver bunu da bakalım. Elması aldık. XO ailesi harbiden oluyor galiba. Haklıymışsınız lan. Bakalım sonunda ne verecek? Onu merak ediyorum en çok. Mücevher geldi yine. Şimdi mücevherle ne alacağız bakalım? Altın mı? Tamam, bunu da aldım. Ne oluyor? Bitmiyor bu ya. Ve üstünde bakın rastgele bir şey yazıyor. Niaga Poliliti Ore. Aa, Allah'ım çarpımı. 10 altını verdim bakalım. Bir elmas geldi. Artık bitsin yani Supercell. Bu nasıl bir döngü ya? Tamam, bir elmas daha verdim. Mücevher geldi. Şimdi mücevherle altını alacağız. Sonra altınla elmas. Bak yine altın geldi ya. Bu ne XO Ailesi, bitmiyor bu. Sonsuz bir döngü yani. Aa bak bak. <laughs> XO Ailesi sonsuz, bu ne? Şu an ben doğgu mu alacağım ya? Of XO Ailesi çok şu an kafam karışık. Tamam, bunu aldım. Bak bir daha gelirse alacağım ha doğgu. Oha! Aa, oldu XO ailesi. Sonuna kadar dayandık ve bakın Şövalye Doğuk geldi 10 altın karşılığında. Alıyorum bakalım, 10 altını veriyoruz. Of, Şövalye Doğuk'a bakın. Çok havalı. Özel savaşçı modeli, özel efektler, animasyonlar, kaplama, her şeyi veriyor. 10 altına aldık bakalım, hayatımızda aldığımız en ucuz kostüm. Of! Ve gördüm en iyi kostümlerden birisi şu an. Şövalyeler kostümlerindenmiş. Şimdi seç diyorum. Simge verdi, bir de rozet verdi, süper. Şimdi 10 altına ekstrası elmas alacağız. Bakın üstünde thank you diyor. Eyvallah eyvallah. Çok sağ ol sen de. Hadi bakalım. Aldık bunu da, acaba ne olacak şimdi? Bitti artık değil mi? Herhalde artık daha gelmez. Evet, bitti XO ailesi, gördüğünüz gibi. Artık daha fazla gelmiyor. Doğgu da aldım. Saf altın Doğu Reis de gelsin. Hoppala işte geldi.
Saf altın.
Direkt şimdi seç dedim. Tamam.
Günlük altınları da almak lazım.
Bir de güç puanı.
Beleşe.
Şimdi geçtik Brawl Pass'e. Hadi bakalım. Bekle Kaze, senin için geliyorum. Brawl Pass'teki ilk mücevherleri aldık bakalım. 1000 mücevher. Bir de Brawl Pass Plus'tan gelenleri de aldık. 1500 de buradan. Of, Güzel güzel. Brawl Pass'i şöyle açmayı özlemişim ha. Bol bol veriyor güç puanlarını, altınları, her şeyi. Şövalye rozet geldi. Bizim Barley'e benziyor. Tamam, 1000 altın, 1000 altın daha, 1500 altın, 100 mücevher. Şimdi ilk kutumuza geldik. Umarım en azından destansı olur. Hadi bakalım ve Ender, evet. Puh sana. Puh.
Kara köpek seni.
3 puanı verdi. Ama 100 kredi aldık bakın kaza için. Burada doluyor gittikçe. Tabi bayağı bir dolması lazım ama.
Yapacak bir şey yok yani, ne yapalım?
Bir rozet daha. Oo, kitaplı rozet. Çok güzelmiş lan bu. Ejderhalı böyle. İkinci kutuya geldik. Ender, Ender, Süper Ender oldu. 10 elmas, 10 daha, 10 daha. Elmasımız artık 800'ü geçti. Çok iyi ya. Tamam, kutudayız. Ender, Ender, Ender.
Osuruk ya.
Bana şu an destans falan lazım. Ki destansı bile olsa bence kaza gelmez XO Ailesi yani. Çünkü çok özel bir karakter o yüzden. Yumurtalı rozet.
Bok gibi.
Bu da Ender olacak gibi hissettim. Lan <laughs> bak, Ender olacağım gibi hissedince destansı oldu ya. Ama iyi bir şey vermeyecek hissettim yani bunu. Evet, DB katlayıcı. Tamam, güç puanı. Güç puanı. Böyle osuruk şeylere geçelim ya. Ama kredi iyi. Kaza için iyi oluyor. Bir kutu da. Hadi bakayım Süper Ender. Evet, çöplük oldu. Bir tane daha rozet. Güzelmiş, bayraklı. 13. kutu. Ender. Evet, böyle olmuyor, böyle olmuyor. Bir tane gizemliye ihtiyacım var. Of lan, kaza için 1000 kredi oldu bakın. Yolun 5'te 1'i bitti yani. <laughs> Daha çok yolumuz var. <laughs> Kale rozeti. Bak böyle yapıyor. 17. kutu. Ender ve Ender. Osuruk ya. Yeter Supercell bak. Zaten aylardır bu pesi açmıyorum. Bana bari burada bir kıyak yap. Ne olur sanki kazayı versem bir efsane bir kutu yapıp hemen. Böyle olmaz yani. Yeni sprey. Oha. Parlak baltalı böyle. Çok iyiymiş bu. 21. kutu hadi bakayım. Bu da osuruk oldu. Tamam, kredileri alıyoruz. Yani bu gidişle Express'i krediyle açacağız lan kazayı. Ama o kadar kredi de yok. Çünkü 5000 kredi istiyor. 23. kutu. Ender, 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 Ender.
Supercell artık efsanevi gönder.
Kafiye. Şimdi mega kredi geldi. 1000 tane kredi. Ver oğlum. Yolla kazaya. Yolla ücretsiz kredi. Emin misin? Eminim. Yolla hadi. Oo, kazanın yarısı doldu lan. Gelir mi lan Brawl Pass'ten yoksa gelir mi?
Gelir mi? Bok gelir.
27. kutu hadi artık be. Süper Ender. Elmas. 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 Oo, rozete bak. Of, ekselsin mor bir içecek. Çok iyiymiş, bayıldım buna. Favorilerime girdi. 29. kutu. Ender Ender Süper Ender. Vallahi ekselsin o kadar hiçbir şey çıkmıyor ki şu an. Ben de şaşkınım yani. Aha da 31. kutuya geldik.
Ben yüceler yücesi 31. Sen kim oluyorsun da beni açıyorsun?
31. kutu efendim. Bana kazeyi verin.
Al sana kazı.
Vay it. Açıyorum lan direkt. Ender oldu zaten. Yürü git.
Bu nedir ya?
Hiçbir kutu olmuyor gizemli. Hepsi Ender, hepsi Ender, hepsi Ender ya. Bir rozet daha aldık. Kalkanlı. Oha, ağlayan kalkan. 33. kutu hadi bakalım. Gel oğlum. Sen bari off destansı son saniye ya. Tam umutlarım kırılmıştı yani. Ama 200 altın cepte. 100 mücevher. 100 kredi. 100 kredi. Ufak ufak kaze bitiyor ekstralesi. Büyük ihtimalle en kötü ihtimal bu Brawl Pass'ten çıkmazsa bir sonraki Brawl Pass'te krediyle net açarız diye düşünüyorum. 35. kutu. Ender ve Ender, evet. Şaşırmıyoruz. Oo, bu güzelmiş bak, böyle tatlı bir tane kese. Yanında paralar da var ve çok tatlı ya.
Bir kutu daha. Hadi artık. Ne olur Supercell. Ender olmayan bir kutu yolla. Yani Süper Ender olsun mesela. O bile tamam artık yani. O kadar düştüm. Aha. Destansı. Hadi. Hadi oğlum. Açtık bakalım. 100 altın mı? 200 altın. 1000 altın aldık. 1000 altın daha. Kutular şu anda hayal kırıklığı eksualesi. Bu Brawl Pass'i beğenmedim gerçekten de. Elmaslarımızı aldık. Zar rozeti. Bakayım. Zıplıyor. Kaç gelecek? 20.
Bok gibi.
İyi değildi ya. Hadi Süper Ender. Destansı bu olacak gibi. Hadi. Gizemli ol.
Of ya, yeter ya.
150 kredi fena değil lan. İyi bir miktar yani. 100 mücevher tamam. 43. kutu eksualesi artık bitiyor yani. Sonlardayız. En kötü ihtimal sondaki efsanevi kutu benim ümidim şu an. 1000 altın, 1000 altın daha, 1500 altın. Oyuncu simgesi. Güzelmiş. Harbiden beğendim ha bunu. Renk tonları falan çok hoş. 45. kutu ve Ender. <laughs> Ender ya. 45. kutu ya. Bari sondaki kutularda azıcık şansı arttır yani Supercell. Biraz değiştir bunları ya.
Oyuncuyu mutlu et, mutlu et.
Kazaya biraz daha kredi ve ilk Brawl Pass Bo kostümümüzü bulduk bakın. O karanlık Bo mu ne bu ya? Bakayım karanlık şövalye mi? Okçu kral Bo. Ama siyah rengi çok hoş duruyor bence. Direkt şimdi seç diyorum. Baya beğendim. Bak bak tatlı rozeti de var. 100 mücevher aldık. 1000 altın. Bo'nun diğer kostümü. Bakayım bu nasılmış? Şövalye Bo. Direkt kendisi galiba. Evet. Bu da iyiymiş ama bence siyah renk daha iyiydi sanki, bana öyle geldi. Böyle de bir tane rozeti varmış. Bunun rozeti niye diğerinin rozeti? Supercell bak hata yapmaya başlamışsın. Sondakini de aldık. Hadi bakayım ve Fantastik Kral bu. Oo, bu aşırı iyiymiş. Bakın renkleri falan çok beyaz, çok altın, görkemli duruyor yani. O yüzden bayağı beğendim. Simgesi falan da güzelmiş. Hoşuma gitti yani. Çok beğendim. 47. kutu. Ender. Evet artık ümidimi kestim. Vallahi git. Kestim ümidi artık. 100 kredi de aldık kaze için. 100 daha aldık. Of çok yakın be. Şövalye oyuncu ünvanı. Güzel ünvan. Şimdi sıra geldi sayesi artık en son kutu. Efsanevi kutuyu açıyoruz.
Gel babana. Gel babana.
Geldim lan, ne istiyorsun?
Kaze'yi istiyorum efsanevi kutu. Başka çaren yok.
Var.
Neymiş?
Ok vermek.
Ne diyorsun lan? Açıyorum bak ben şu kazayı hadi. Oo, hiper şarj mı? Bu da çok iyi lan. Oha. Hiper şarjların biliyorsunuz 500 elmas veya 5000 altın değeri var. Tabi eğer değişmediyse şu an bakacağım değişti mi diye. Çünkü değiştiyse üzülürüm yani. Ama çok değerliydi. Hala öyleyse şu an bayağı iyi ve kite çıkarttık. Bunun kit efsanevi karakter. Bence o yüzden ekstra iyi bir şey çıkartmış olduk. Kaze olmasa bile bu da Kaze'nin yarısı değerinde yani. Çok iyi. Bakayım mı şu hiper şarjlara? Vallahi merak ettim ha, fiyatlar aynı mı? Evet hala aynı, bakın 5000 altın. Ve 5000 altında görüyorsunuz 400 elmas falan yani. 500 değilmiş, değiştirmişler. Çok iyi kit hiper şarjını çıkarttık. Ve tüm Brawl Pass'i de açtık. En baştan sona kadar komple açtık gördüğünüz gibi. Gerçekten çok eğlenceliydi. Açıkçası çok iyi değildi Brawl Pass ama yine de o sondaki hiper şarj çok iyi oldu. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.